Ermenistan'da neler yaşadın?
Benim için tehlikeli bir yolculuktu. TÜRK'ÜM deyince abi ortalık karışıyor. Açıkçası ülkelerinde istemiyorlar. Güney Amerika'da altı ülke gezdim. Oralarda TÜRK'ÜM deyince akan sular duruyor abi. Baktım Ramiz Dayı'nın resmi var. Dedim biz Türk'üz. Adam sarıldı bize. Her gittiğin ülkede fırsatlar var. Özellikle Latin Amerika ülkelerinde çok fırsatlar var. Onlar hala birçok günümüz Avrupa ülkelerinin elli yıl gerisindeler abi. Şu an toplasak Venezuela'da otuz beş tane Türk yaşıyor ve büyük bir ticaret ağı var Venezuela'da.
Turkish.
Turkish, yeah.
English.
Mm-hmm. Have you been Turkey?
Uh, no, English.
Kıymetli dostlar, geçtiğimiz sezon biliyorsunuz birçok isimle e, önemli konulara parmak bastık. Türkiye gündemini belirledik. Hatta Türkiye'nin tanımadığı birçok ismi Türkiye'ye kazandırdık. Birçoğu da şimdi zaten e, birçok kanalda boy gösteriyor. Çok iddialar vardı. Öyle iddialar vardı ki yani birçoklarınız dediniz ki yok artık bu kadarı da olmaz ama olanlar oldu, olmayanlar oldu. Bakalım bu sezon kimlerle neler konuşacağız, kimler neler söyleyecek ve hangi iddialarda bulunacak, hepsini birlikte bu sezon içerisinde Allah nasip ederse yaşayacağız arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle farklı bir şey konuşacağız. Farklı diyorum çünkü yanımda bulunan arkadaşım hakikaten bu alanda kendi sahasında örnek teşkil ediyor. Çünkü niye? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Çokça seyahat eden insan tanıyorum. Ömrünü yollara vakfetmiş insanlar tanıyorum. Dünyayı karış karış gezen insanlar biliyorum. YouTube'da takip ettiğim birçok hesap var. Ama genelde dikkat edin, gittikleri yerlerin gezilesi noktalarını bizlere anlatırlar. Ama şimdi yanımda bulunan arkadaşım öyle yapmıyor. Gittikleri ülkelerde Türklerle ilgili önemli anekdotlar paylaşıyor. Orada yaşayan Türklerle ilgili önemli bilgiler veriyor. Oralara gitmek isteyen Türklere de çok önemli detaylar, sırlar veriyor. Hatta hatta orada öyle şeyler yaşıyor ki genelde de Türk olduğu için yaşıyor bunları. Bu bağlamda hele hele de konjonktürümüze bakarsanız biliyorsunuz bir Türk-Yunan harbi konuşuluyor. Akşama sabah çıkacak deniyor. E, malumunuz son birkaç gündür e, Türk e, radarlarına, e, özür dilerim, Türk savaş uçaklarına Yunan radarlarının gerek Türk savaş uçaklarına Yunanistan savaş uçaklarının gerekse de Rusya'dan aldıkları S üç yüzlerle radar kilidi atmak suretiyle bazı tacizlerin olduğunu görüyoruz. Bunlar yaşanırken, bunlar yaşanırken biz e, bu konjonktür içerisinde şimdi bambaşka bir şeyi konuşacağız. Türk olmanın avantajlarını ve dezavantajlarını seyahatler noktasında konuşacağız arkadaşlar. İbrahim Hayta bizlerle birlikte, sözü çok uzattım, artık kendisine vereyim. E, sezonun ilk videosu olması hasebiyle e, bu kadar sözü uzatmış olayım. Sizler de biraz katlanmış oldunuz. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Çok sıcak.
Aynen, hava sıcak bayağı.
<laughs> Türkiye mi sıcak, dışarısı mı?
Türkiye'de sıcak, diğer şehirler, ülkeler de sıcak ya.
Ya şöyle başlamak istiyorum. O kadar ka- kaç ülke gezdin bu arada?
yirmi dört ülke oldu.
yirmi dört.
Aynen.
Ee, yirmi beşinci ülke neresi diye sorayım mı?
Soralım abi.
<laughs> Sorayım o zaman, neresi?
<laughs> Aynen aynen. Vizeyi alabilirsek Yunanistan'a gitmeyi planlıyorum.
Yani şöyle, bu videoyu insanlar izlediği zaman sen muhtemelen Yunanistan'da olacaksın.
Evet, büyük ihtimal vizeyi alırsak, bir aksilik olmazsa Yunanistan'da olacağız.
Yani neyle karşılaşacağını düşünüyorsun? O ya girişe nazaran soruyorum.
Yani hiç bilmiyorum abi artık. Çünkü korkarak e, seyahat etmeye başladık ya. Özgüvenim kırılmaya başladı açıkçası.
Niye kırıldı onu sorayım önce.
Son dönemde yaşadığımız olaylar. Ya şöyle, dünyada şu an küresel bir kriz var.
Hı
Ve ayrıca bizim ülkemizde olan enflasyon ve doların ani artışından dolayı çok ciddi bir derecede bir göç var abi.
hı. Hı hı.
Meksika olsun, Meksika üzerinden Amerika, daha sonra Güney Kore.
Meksika'ya falan geleceğim ama şunu sormak istiyorum. Türkiye'de dolar on sekiz liranın üzerine çıktı.
Evet.
Bu senin seyahatleri nasıl etkiliyor? Doların yükselmesi.
Ya şöyle, biz sen sosyal medyadan e, çok fazla Türk lirası ağırlıklı kazanmıyoruz. Dolar kazandığımız için çok bizi bağlayan bir durum olmuyor o konuda.
Hı hı hı.
Ama tabii ister istemez ülkenin refah seviyesi düştüğü için insanlarımız dışarıya göç etmeye e, başlıyorlar abi.
Hı hı.
Bu da bizim ülkemizin imajını e, ağır bir şekilde kötülüyor, yaralıyor.
Hı hı.
Bundan dolayı biz ülkelere girerken ciddi sorgulara tabi tutuluyoruz.
Hı hı. Sen e, yirmi dördüncü ülke Ermenistan'dı değil mi? Doğru mu hatırlıyorum?
Dubai'de yirmi üç Ermenistan, yirmi dört Birleşik Arap Emirlikleri Dubai.
Dubai. E, şimdi Dubai'yi hadi bizden diyelim. Arap var.
Evet.
E, Birleşik Arap Emirlikleri de keza öyle.
Hı hı.
Müslüman bir ülke. E, ama Ermenistan'da durum farklı.
Evet, Ermenistan.
Hele hele de Azerbaycan'la savaştan yeni çıkmış, e, mağlubiyet yaşamış, toprak kaybetmiş bir Ermenistan'dan söz ediyoruz.
Aynen.
E, Ermenistan'da neler yaşadın? Biraz anlatır mısın bize?
Ermenistan zaten savaş bitmiş değil. Halen devam ediyor Azerbaycan ile olan savaş arasında.
Hı hı. Evet.
Daha geçen haftalarda e, iki kişi öldü yanlış hatırlamıyorsam Azerbaycan tarafından şehit oldu.
Hı hı. Hı
E, benim için tehlikeli bir yolculuktu. Zaten bizim gezi seyahat e, camiasında kimse ziyaret etmiyor Ermenistan'ı.
hı.
Büyük bir risk almak çünkü oraya. E, Türk pasaportuyla gidiyorsun.
Sen nasıl girdin oraya?
Savaş var. Ben Türkiye'den uçakla gittim. Uçak seferleri başladı buradan.
Ya Türkiye'den oraya gidenler için bir sorun yok aslında değil mi?
Yo, aslında gidebiliyoruz.
Ama
Ama işte girdikten sonra işin rengi değişiyor.
işte orada neler yaşadın paylaşır mısın? Ben çünkü bir videonu izledim hatta orada Türk olduğunu anladıklarında bazı sıkıntılar, hatta düzeltmeler yaptırdın.
Evet evet evet.
Orada mesela rehberler Türklerle ilgili iyi şeyler anlatmıyor.
Aynen öyle. Birçok şey yaşadım orada. Zaten videonun dışında da yaşadığımız şeyler var kameranın kayıtlı olmadığı anlarda.
Hı hı.
Ya TÜRK'ÜM deyince e, çok sıcak yanaşmıyorlar açıkçası. bin dokuz yüz on beş olaylarından dolayı.
Hı hı.
Kendilerince e, soykırım diyorlar bildiğimiz üzere, herkesin bildiği üzere. Ondan dolayı TÜRK'ÜM deyince abi ortalık karışıyor. Açıkçası ülkelerinde istemiyorlar.
Hı hı.
Yani bizi e, bütün Türk halkını böyle şey görüyorlar. Ne bileyim, vicdansız bir toplum olarak görüyorlar. Geçmişte yaşadıkları olaylardan dolayı.
Hı hı. Ya bir böyle saldırıya, şiddete falan maruz kaldın mı?
Yok, şiddete falan hiç maruz kalmadım da sözlü olarak e, zaten videolarımda da anlattım. O gibi tacizlere falan uğradım açıkçası.
Hı hı.
Türk olduğum için.
Peki sen oraya girerken, Ermenistan'a giderken niye geldin diye sormadılar mı?
Tabii tabii girişte ben bir saate yakın sorguda kaldım.
Hı.
Zaten o anları pasaport bölgesinde kayıt altına alamıyoruz. E, yasak olduğu için bir suçtur. E, pasaport kontrollerinde görüntü almak. Devletin gizli bölgesi olduğu için.
Neden geldin? Ne yapacaksın burada? Paranı göster, şu bu. Ben hatta oraya giderken hiçbir ekipmanımı götürmedim yanımda. Her şeyi Türkiye'de bıraktım. Bütün e, kayıtları tabii bütün kayıtları cep telefonuyla aldım.
El koyarlar diye.
Ülkeye girerken yaptıkları hareket bana şu. Çantamı açtılar. Böyle aşağı boşalttılar bütün eşyaları.
Oo.
Tabii. Çıkarken aynı muamele.
İçinde kırılır mırılır umurunda değil.
Umurumda olmaz. Tabii. Çıkarken de yine aynı muamele. Ben eğer oraya kamerayla gitmiş olsaydım ya ülkeye alınmazdım ya da alınsaydım çıkarken büyük sıkıntı yaşardım.
Bunu sen Türk olduğun için sana özel mi yaptılar, herkese mi?
Herkese değil, sadece Türk.
Sadece Türklere özel.
Aynen. Tabii.
Peki e, şöyle, Türk olmadığını gizlediğin kayıtlar var. E, Türk olduğunu gizlediğin kayıtlar var.
Evet.
Oralarda e, yani kayda yansıtmadığın tespitlerin var mı bizimle paylaşabileceğin?
Ya şöyle e, mesela bir akşam oturuyorduk. Türk arkadaşım gelmiş, onları gezdiriyordum. Biz parkta oturup sohbet ediyoruz kendi aramızda. Türkçe konuşuyoruz. Sonra bir tane genç geldi yanımıza. Meğersem bir saattir bizi dinliyormuş. Siz Türk müsünüz? Dedik Türküz. İnkar etmemize gerek yok. Siz katilsiniz. Şöyle böyle. Niye geldiniz buraya? Dedik kardeş gezmeye geldik. Bizim bir amacımız yok. Herhangi bir devlet personeli değiliz. MİT değiliz, ajan değiliz. Sonuçta iki ülkenin devlet yetkilileri aralarında anlaşmışlar. Uçak seferleri başlamış. Tabii ama e, büyük yöneticiler aralarında barış sağlıyorlar ama halklar arasında bu zor. Uzun bir süreç alacak diye düşünüyorum. Oraya gittikten sonra gördüm yani.
Onlar Türkiye'ye geldiğinde ama böyle bir muameleye maruz kalmıyorlar.
Sanmıyorum.
Bizde öyle bir şey yok.
Aynen sanmıyorum abi. Tabii tabii.
Ama biz oraya gittiğimiz zaman bize katil diyorlar.
Aynen. Evet.
Bunu deme cüretinde bulunabiliyorlar.
Aynen.
Amerika dünyanın birçok ülkesinde e, neler yaptı biliyoruz. Ama Amerikan vatandaşı o ülkelere gittiği zaman katil muamelesi görmüyor.
Evet. Evet.
Burada da aslında yani güçlü olmanın avantajını görüyoruz.
Evet evet. Aynen.
Peki Türk olmanın avantajını yaşadığın yerleri sorayım önce. Dezavantajlarına geçmeden önce. Ben şu ülkeye gittim ve Türk olduğum için hakikaten avantajlı hissettim kendini dediğin yer var mı?
Güney Amerika'da altı ülke gezdim. Meksika, Kolombiya, Peru, Panama, Dominik ve Venezuela. Oralarda TÜRK'ÜM deyince akan sular duruyor abi.
Niçin?
Türk dizilerimiz çok yaygın.
Oo.
Tabii. Yani sekiz on tane dizimiz şu an hala geçmiş yıllarda çekilen diziler orada televizyonda yansıtılıyor İspanyolca altyazıyla.
Hı hı.
O yüzden çok seviyorlar abi. Çok saygı duyuyorlar.
Müthiş. Var mı orada hangi diziler mesela bildiğin var mı?
Ezel oynuyor. Muhteşem Yüzyıl oynuyor. Ee, onun haricinde Kenan İmirzalıoğlu'nun bir sürü eski dizileri falan oynuyor.
Hı hı.
Ya sekiz on tane öyle dizi var.
Yani o ülkelerde o dizilerimiz sayesinde Türk olmak avantajlı.
Aynen abi. Yani Türkiye'yi biliyorlar.
Hı hı.
Türkiye'yi biliyorlar en azından.
Nasıl karşılıyor? Yani e, gittin oraya Türk olduğunu söylediğin zaman Ezel'in hayranı mesela.
Ya Türk'üm diyorum. Aynen.
Yani sana bakışı nasıl oluyor oradaki insanların?
Birçok şeye denk geldim. Ee, Meksika'da bir akşam arkadaşımla çıktık. Bir tatlı yiyeceğiz. Sokakta köşede waffle satıyor böyle krep hamurundan.
Hı hı.
Baktım Ramiz Dayı'nın resmi var.
<laughs> Güzel.
Tuncel Kurtiz'in rahmetlinin. Dedim ne alaka, İspanyolca söyledim.
Yani
O dedi Ramiz Baba Ezel dedi. Dedim biz Türk'üz. Adam sarıldı bize. Tatlı ikram etti. Fotoğraf çektirdik. İçecek ısmarladı.
çok iyi.
Vay dedim ya ne güzel bir şey dedim.
Demek ki dizilerimizin daha fazla dünyaya yayılması lazım.
Evet evet.
Çok etkili. Hep söylüyoruz, Amerika'dan önce imajı geldi ülkemize mesela.
Aynen.
Hatırlayalım. Biz Amerika'yı bilmeden önce Rambo'yu biliyorduk.
Tabii tabii. Aynen. Sinema filmleri,
Şimdi En azından Ezel de olsa, Rambo olmasa da Ezel de olsa var. Bir etkimiz var dünyada.
Evet.
Peki Türk olmanın dezavantajını yaşadığın ülkeler?
Ya Türk olmanın dezavantajını son zamanlarda Güney Kore'de yaşadım abi.
Sahi Güney Kore'de böyle bir Türk karşıtlığı, halbuki Türkiye'de Güney Kore dizilerine, Güney Kore gençliğine karşı büyük bir hayranlık var.
Büyük hayranlık var.
Niye böyle oldu?
Aslında şöyle, sadece bu Z kuşağında var Güney Kore'de. Ben videolarımda anlattım bunları. elli yaş üzeri geçmiş kuşakta, yani savaşı bilen bilinçli halkta böyle bir tepki yok. Türkleri seviyorlar. Ama yeni gelişen kuşak tepkili.
Neden?
Neden tepkili? Şu an ülkemizde biliyorsunuz bir göç dalgası var. Orta Doğu'dan gelen ülkelerden. Bizden de şu an Güney Kore'ye bir göç dalgası oluşuyor. İnsanlarımız oraya çalışmak için gidiyorlar. Refah seviyesi yüksek olduğu için, e, maaşlar yüksek olduğu için.
Hı hı.
Ondan dolayı halk da bundan rahatsız oluyor abi.
Türkler orada, yani bunun için sevilmediğini düşünmüyorum. Türkler orada yanlış bir şey mi yapıyor?
Yanlış bir şeye ziyade işte e, gidiyorlar abi. Uzun bir süre kaçak kalıyorlar.
Hı hı.
İster istemez ortamın silüeti bozuluyor, huzur kaçıyor. Sonuçta onların kendi içinde bir yaşadıkları bir şey var, e, yaşam döngüsü var.
Hı hı.
Alanlarının bozulmasını istemiyorlar, huzurlarının bozulmasını istemiyorlar. Çünkü
Ya gidenler de biraz da böyle <clears throat> yani e, Türk, evet.
ya kitle belli. Giden kitle belli abi. Genelde sen inşaat işlerine çalışmak üzere gidiyorlar oraya ve belli yaş üzeri gidiyor, elli yaş üzeri daha doğrusu.
Aha. O insanlar da biraz böyle sakin, süt liman yaşayan insanlar.
Aynen, aynen.
Bizimkiler de gidince oraya hırlı, yani nasıl diyeyim, kelime bulamıyorum yanlış <laughs> anlaşılmasın diye.
Evet. Evet. Yani sakin olmak gerekiyor. Ben mesela gittiğim ülkenin hiç ben dövüş kavga görmüyorum ama buraya geldiğimde ister istemez denk gelebiliyorum bu gibi şeylere.
Hı hı. Hı hı.
Orada insanlar hep mutluluk için yaşıyorlar. Mutlu olmak için yaşıyorlar.
Yani şu anda e, Güney Kore'ye Türkler alınmıyor diyebilir miyiz bu nedenle?
Türkler alınmıyor şöyle. Yani ikna etmen lazım girişte. Kabul ettirmen lazım kendini abi. Turist olarak gittiğine inandırırsan ülkeye girersin. Ama adam gidiyor. Dönüş biletini almış doksan gün sonrasına. Soruyorlar kontrolde cebinde para var mı? yüz dolarım var. Adam anlıyor senin direkt oraya ne için geldiğini. Ama ben mesela gittim oraya, YouTuber'ım, gezginim. Dönüş biletim var, otel rezervasyonum var, YouTube kanalımı gösterdim. Ufak bir sorguya tabi tuttular. Buyurun dediler içeriye. Ama o ben havalimanında çok gördüm. Bir sonraki Türk vardı. Dönüş uçağını bekliyorlardı. Hepsi geri gönderilme yapılmış.
Hmm.
Almıyorlar.
YouTuber olmanın avantajını görüyorsun.
Tabii biz onu her yerde görüyoruz. Zaten olmasa birçok ülkeye giremeyiz.
Gezgin YouTuber olman mı yoksa YouTube'da belli bir kitlenin olması? Şimdi benim de mesela bir kitlem var, senin de bir kitlen var. Şimdi seninle benim aramda bir fark var mı oraya gittiğimde?
Yok, hiçbir fark yok. Adam bakıyor YouTube abone sayın, Instagram, ha tamam bu diyor ülkesinde diyor ünlü biri diyor gibi gibi düşünüyorlar.
Hmm. Hı hı.
Alalım direkt, sıkıntı yaşamayalım gibisinden.
Peki e, Türk'ün e, Türk olmanın verdiği dezavantajları konuşuyoruz. Alt başlık olarak Güney Kore'de Türkler sevilmiyor dedik.
Hı hı.
Neden? İnsanlar oraya gelip orada e, yani sorunlu, sorunlu olanlar daha çok, aç olanlar, sıkıntılı olanlar geldiği için Türkleri orada sevmemeye başladılar diyoruz.
İltica ediyorlar. Evet. Evet, evet. Hı hı.
Peki e, elli yaş üstünden ziyade gençler nezdinde Türkiye'ye genel olarak bakışta Kore'de bir sorun var mı?
Yok. Yani öyle ağırlık olarak tabii tabii abi.
Bizi biliyorlar mı?
Benim videolarımda var mesela, ben birçok insana denk geldim. Olumlu olumsuz. Kardeş ülke diyorlar direkt Türkiye deyince.
Hmm.
Çünkü savaşta en büyük destek veren ülkelerden bir tanesi bir Amerika'ydı, iki Türkiye'ydi.
Şimdi ben senin o videolarını izleyince direkt şöyle düşündüm. Kore'nin bize karşı bir algısı mı var diye. Ama şunu anlıyorum ki senin bu söyleminden, buradan oraya iltica etmeye çalışanlar aslında Türk algısını da kirletiyor.
Evet, ister istemez.
Halbuki Kore'de bize karşı müthiş bir sevgi var. Bu bozulmuş değil.
Tabii tabii. Oradaki Türk halkı da mesela bizim yaşayan insanlarımız var, oturumu olan resmi vatandaşlar.
Hı hı.
Onlar da rahatsız bu durumdan. İster istemez sıkıntı çekiyorlar.
Hı hı.
Adam Türk'üm diyor, sizin ülkenizden diyor böyle iltica geliyor, şu geliyor, huzurumuzu kaçırıyor diyor. Onlar da zor duruma düşüyor orada yaşayan Türkler.
Peki Kore'den sonra e, şurası da Türkler için sıkıntılı ya da Türkleri almıyor diyebileceğin yer neresi?
Ya ben onu e, en son bir buçuk sene önce Meksika'da yaşadım.
Hı hı.
Meksika'da sıkıntı hala devam ediyor.
Hı hı.
En gelen oradan direkt Amerika'ya kaçıyor abi.
Niçin? Ya şunu soracağım. Yani şimdi mesela biz bundan altı ay önce yine bir arkadaşım da dedi ki işte Amerika'ya Meksika üzerinden insanlar geliyor.
Hı hı.
Türkiye'den de bu FETÖ muhabbetinden dolayı epey bir insanın Meksika üzerinden <clears throat> Amerika'ya geçtiğine dair bilgiler verdi.
Evet.
Ee, ya Meksika bu kadar kolay atlanabilir bir ülke mi Amerika'ya geçiş için? Ben biliyorum ki Meksika çok sıkıntılı bir yer.
Meksika çok tehlikeli bir yer. Ama çaresi olmayan insanlar abi gözü kapatıp gidiyorlar oraya. Sırf yani şimdi özellikle Cancun'a uçuyorlar turistik bölgeye rahat gireriz ülkeye diye.
Hı hı.
Oradan sınırın arası dört bin kilometre. Zaten o yolu başarması büyük bir cesaret. Orada hep kartel bölgesi oralar. Ben Meksika'nın yani ilmik ilmik gezdim.
O dört bin kilometreyi yürüyerek gidiyor herhalde.
Yok canım, otobüsle gidiyorlar oraya kadar.
Otobüste.
Sınırdan sonra işte denizden falan kaçıyorlar büyük ihtimal ya da şebekeler falan var, onlarla irtibat kuruyorlar. Ama öyle kolay değil yani o işler. Geçen yıl dokuz bin e, kişi e, iltica başvurusu yapmış Meksika'ya. Şey Amerika'ya, Türkiye'den.
Çok ciddi bir rakam.
Evet. dokuz bin Türk.
Yani Meksika, yani şöyle e, gerçekten insan o kadar çaresiz kalmalı ki Meksika üzerinden oraya gitmeyi düşünmeli.
Hı hı. Evet.
Ya benim bildiğim, tanıdığım birçok ailenin çocuklarının kaybolduğu, yani çocukların özellikle kaçırıldığı bir bölge.
Tabii tabii o adam kaçırma falan çok fazla var abi orada. Aynen. Meksika karteller bölgesi illegal bir ülke orası.
Peki e, soruyu değiştiriyorum. Türkiye'de adam yaşama imkanı bulmuyor kendine. E, bir yere gitmek istiyor yurt dışında. Nereyi tavsiye edersin? Şu ülkeye git. Hem kolaydır hem para kazanırsın diyebileceğin, gezmiş görmüş birisi.
Ya şöyle e, cebinde sermayesi olan için mi konuşuyoruz yoksa sermayesiz bir için mi?
Ya adamın cebinde var yüz iki yüz doları.
Hı hı.
Sermayesiz bir adam, gariban. İki türlü konuşalım. Biri sermayesiz, biri sermayeli.
Ya sermayen varsa her gittiğin ülkede fırsatlar var. Özellikle Latin Amerika ülkelerinde çok fırsatlar var. Onlar hala birçok e, günümüz Avrupa ülkelerinin elli yıl gerisindeler abi. Mesela Güney Amerika'da ben çok şeylere denk geldim. Hala otomatik çamaşır makinesi kullanmıyorlar.
Ne diyorsun?
Tabii yuvarlak eski bizim yirmi yıl önce kullandığımız.
Bilerek mi yoksa
Yok gelmemiş. Daha yeni yeni geliyor.
bizden çok daha gerideler yani.
Evet çok pahalı. Meksika'da da öyleydi mesela. Ben Meksika'da beş ay kaldım.
Ve bahsettiğimiz de öyle üç beş on sene değil, değil mi? Bir, bir buçuk sene öncesi.
Tabii. Aynen öyle. Birçok arkadaşım hala orada yaşıyor Türk mesela. Gibi gibi şeyler var.
Yani
Mesela Venezuela şu an e, kendini toparlamakta olan bir ülke.
hı hı.
Büyük bir darbe yaşadı, e, ekonomik krizi yaşadı.
Evet.
on iki milyon göç verdi. Ekonomik kriz yaşadıktan sonra Venezuela. Şu an toplasak Venezuela'da otuz beş tane Türk yaşıyor ve büyük bir ticaret ağı var Venezuela'da. Yani sermayesi olan biri gidip Venezuela'da büyük e, iş yapabilir.
Parası olan kişiyi Venezuela'yı tavsiye edebiliriz.
Evet.
Bir de e, neydi oranın? Maduro muydu?
Aynen Maduro.
E, Türkiye ile de arasında yani <laughs> e, neydi dizinin adı?
Zaten Türkiye ile ilişkiler çok çok iyi.
E, Osmanlı elbiseleri giydi ya.
Ha o muhteşem.
Osmanlı dizisi miydi?
Aynen.
Selçuklu muydu? Hatırlayamıyorum.
Diriliş Ertuğrul'du galiba.
Ha, Ertuğrul, Ertuğrul dizisi.
Aynen.
Ertuğrul dizisinde de bir boy gösterdi. Adamın müthiş.
Aynen.
Bizim e, hatırladığım kadarıyla Ertuğrul dizisi falan başladığı zaman elinde kılıç böyle heyecanla o saatleri beklermiş.
Ertuğrul en çok reyting alan dizi Güney Amerika'da.
Hala izleniyor değil mi?
Hala.
Hala izleniyor. Müthiş, müthiş. Şimdi e, bu arada arkadaşlar biz öyle bir yerde çekim yapıyoruz ki e, camımızın önünde <laughs> ses geliyor mu bilmiyorum ama işin güzel tarafı da bu olsa gerek, doğallığı da bu olsa gerek.
Evet.
Hava da çok sıcak bu arada İstanbul'da. E, siz bu kayıtları izlediğiniz zaman muhtemelen biraz serinlemiş olabilir. Arkadaşlar, Türkiye dışında yaşanılabilir ülkeler. Bunu da İbrahim Hayta ile konuşmak istiyorum ama ikinci bölümde. Bu bölümde burada bir ara verelim, devam edeceğiz.